15 saniye. 10, 5, 4, 3, 2.
Bu kız kim?
Ne saçmalıyorsun sen? Gözünde ya da beyninde sorun mu var? Bu kızı tanımadın mı?
Gözüm görüyor. Ve aklım da gayet yerinde. Hayır. Ben bu kızı tanımıyorum. Onu ilk kez görüyorum. Onu bir şeye ikna edemem.
Demek hem ülkene hem akrabana ihanet ediyorsun. Ben biliyorum. Bu kıza sen baktın, öz kızın gibi sen büyüttün. Öyle değil mi? Tejavat. Sırf onu koruyabilmek için kanından olana ihanet mi ediyorsun? Param Singh Tejavat! Çık ortaya! Karşıma gel! Bu kızın bu köyden olduğunu itiraf et!
İyi günler bayım. Beni mi görmek istemiştiniz?
Bir söz vardı, gerçekten doğruymuş. İti an, çomağı hazırla.
<laughs> Aileniz nasıl? İyidirler umarım.
Çok sağ ol. Şimdi beni dinle. Tecavat. Kulakların hala duyduğu için şükret. Sesimi duydun da hemen geliverdin. Yoksa seni merkezde ağırlıyor olacaktık.
Birini görmek için patırtı yapmaya gerek yok. Kimin kimi ne zaman göreceğini kader yazar binbaşı.
Kader bu ara kötü şeyler yazmaya başladı. Şimdi zahmet olacak köy halkına emredin de soruma cevap versinler.
Ama benim de size sormak istediğim bir soru var. Bir BSD subayından, bu halkın diline düşmüş bir adamdan, lütfen yanlış anlamayın. Ama sizden hiç de iyi bahsetmiyorlar. Neden varlığınızdan herkes rahatsız?
Bence sen bu soruyu kendine sor. Cevabı bulursun. Ama yine de şunu söyleyeyim. Bu sabah yola çıkan düğün alayı...
Hangi düğün alayından bahsediyorsun? Hani herkesi katlettiğiniz alaydan mı? Damat dahil bir sürü insana kıydınız.
Teşekkür ederim. En azından bu sabah Birpur'dan yola çıkan bir düğün alayı olduğunu kabul ettin.
İtirafa devam et. O sandıklardaki para ve silahları da kendi adamlarına sen yüklettin.
Amirim, bahsettiğiniz şey Birpur'un eski bir geleneği. Bu köyde yıllardır sınırdan bir düğün alayı geçer gider. Damat gelinini buradan alır ve yanında götürür. Gelelim şu silah ve para işine. Bildiğim bir şey yok. Dolayısıyla itirafta bulunamam. Bu mümkün değil. Bir de çok ilginç bir ayrıntı var. Bu durumu senin üstlerin bile kabul etmeyecektir.
Alayı kabul ettin. Şimdi de gelinle tanış o zaman.
Sevgili kızıma hayır duasında bulunacağım. İzninizle artık yoluma gidebilir miyim? Allah sana cesaret versin. Güç versin güzel kızım. Her şeyi göğüsleyecek kadar dirayet versin. Bu kız süslenmiş, belli ki gelin olmuş. Ama bizim köyümüzden değil. Bir Santoş kızımız vardı, bu köyde evlendi. Kurduğunuz o ölüm tuzağına yakalanmadan sınırın diğer tarafına vardı. Kocasıyla çok mutlu bir hayat sürüyor. Rahatı yerinde. Ama bu kızı tanımıyorum. Sadece ben değil, Birpur'da kimse onu tanımıyor.
Bakın bayım. Birpur'da herkesin bildiği güzel bir söz vardır. Siz de iyi dinleyin. Hırsınız aklınızın önüne geçmesin. Aklınız başınızdan gidecek kadar öfkelenmeyin. Peki ne mi demek istiyorum? Sen şu anda elindeki silahı bana doğrultuyorsun ama bir sürü namlunun ucunda da sen varsın. Saymayı biliyor musun peki? 1, 2, 3, 4 ve
Efendim, biz yerlerimizi aldık.
Tatlı tatlı konuşuyordun Tecavat. Ne oldu birden öyle?
Derhal silahlarınızı atın.
gördüğünüz gibi herkes silahlarını attı. Şimdi de sizden rica ediyorum. Artık Birpur topraklarını terk edin. Bu kızı gerçekten de tanımıyorum. Ne kaçırılan silahlardan ne de paradan haberim var.
Efendim, bence şu anda bir şey yapmamız çok riskli olacaktır. En iyisi buradan gitmemiz.
Emrindeki asker akıllı biri. Tavsiyesine uy bence.
Teyze. Teyze! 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 Bırak beni. Teyze lütfen. Teyze lütfen. Teyze lütfen teyze beni tanıdığını söyle, yalvarırım, inkar etme lütfen, böyle konuşma. Yalvarırım. Yalvarırım, kurtar beni, gitmek istemiyorum. Lütfen. Teyze, teyze, teyze inan çok korkuyorum. Lütfen izin ver kalayım teyze. Lütfen onunla gitmek istemiyorum. Onunla gitmek istemiyorum. Lütfen yalvarırım, beni gönderme teyze lütfen. Yalvarırım teyze.
Efendim lütfen. Yetti ama çekil artık. Neden kendini bana yamamaya çalışıyorsun? Söyledim ya. Ben seni tanımıyorum. Bu kadar. Sana söyleyecek başka sözüm yok.
Helim hari sun le Ram.
Buraya getirdiklerimizden sadece kaçabilecekleri böyle bağlı tutarız. Senin kaçsan da gidecek yerin yok. Köyündekiler seni tanıdı mı? Yoksa çölde mi kaybolmak istersin? Uzatmayalım. Hadi. Sana canını kurtarmak için bir fırsat daha. Serbest kalırsan, az önce seni tanımayan bütün o insanlar birden tanıdıklarını hatırlayacak. Hadi imzala. İmzala dedim. İmzala dedim sana. Kimi kurtarmak istiyorsun? Kimi kurtarmaya çalışıyorsun? Yoksa o yakının olduklarını inkar eden köy halkını mı? Öz teyzen o senin öz teyzendi değil mi? Neden çıkıp tek kelime etmedi? Ama bu yeni bir şey değil. Sen de kadınsın. Sen de kadınsın. O da kadın. Hepiniz aynısınız. Hepiniz. Bağlarınızı koparıp bir daha arkanıza bakmazsınız bile. Aslında bu duruma hiç şaşırmamam gerekiyor. Sen bir kadınsın ve bunu kanıtladın.
Sen de kanıtladın. BSD'densin. Efendimizin hakkında söyledikleri doğruymuş.
Ne dedin sen?
Sen bir hayvansın, bir katilsin, acımasız bir canavarsın. Hem bu hayatta her şeyimi elimden ilk alışın değil bu.
Ne diyorsun?
Evet. Gelelim yakınlarımın beni reddetmesine. Beni kabul ederlerse bunu fırsat bilip hepsini öldüreceksin. Ben düğün günümde kocamı kaybettim. Onlar da eşlerini, sevdiklerini kaybedecekler. Onları öldürecektin. Her şeylerini kaybedeceklerdi. Benim içim rahat. Onlar doğru olanı yaptı. Haklılar.
Seni ölüme terk etmekle haklılar demek. Doğru olanı yaptılar, öyle mi?
Dinlediysen nedenini az önce söyledim. O zavallıların başka çareleri yoktu.
Senin de o zavallıların neler yapabileceklerinden haberin bile yok. Ama yine de senin gözünde ben acımasız, vicdansız bir canavarım, öyle mi yani? Şu ana kadar sana kibar davrandım. Misafirperverliğim an itibariyle bitmiştir. Bu karanlık yerde aç oturup bekleyeceksin. Ta ki her şeyi itiraf edene kadar. İstediğin kadar su içme hakkın var. Ama yemek yok. Yok!
Heli mhari sun le Ram, heli sun le Ram ji.
Neden kimse haber vermedi? Paro buraya gelmiş. Bir kere görseydim.
Ölü gibiydi. Yaşıyor ama sadece bedeni. Öylece ölü gibi duruyordu efendim. Ayakta duran bir ceset gibiydi. Karşımda resmen ceset gibi duruyordu efendim. <laughs>
Olanlar için senden bütün içtenliğimle özür dilerim. Ama daha önce de söyledim. Gereğinde fedakarlık yapmak lazım.
Efendimiz, O benim bir tanecik Parom. Çok şanssız bir kızmış. Küçüklüğünden beri. <laughs> Zavallının başına neler geldi. Gerçekten çok talihsizmiş. Önce anne ve babasını kaybetti. Geçen günde kocasını ve şimdi de ailesini.
Hayır teyze hanım. Paro'nun başına gelenler kaderin suçu değil. BSD yaptı bunları, hepsi onların işi. Önce annesiyle babasını kurşunladılar. Onları BSD katletti. Tam düğün gününde kocasını Varu'nun gözü önünde vurdular. Bunu da BSD yaptı. Şimdi de kızcağızı alıp kendi köyünden, kendi halkından kopardılar. Bu da yine BSD'nin işiydi.
Bir çözüm yolu olmalı. Paro'yu buraya geri getirmenin bir yolu olmalı.
Töreleri çiğneyim öyle mi? Ya da bir purumu feda edeyim. Köyün, hatta ülkenin itibarı yerle bir mi olsun? Biliyorsun ki Paro'yu ben de öz kızım gibi severim ama kızım da olsa onu korumak için kalkıp bir purun bütün kadınlarını riske atamam. Böyle bir şeye hakkım yok benim. Eğer BSD'cilerin bir pura girmelerine neden olacak bir karar verirsem onlar da insanların evlerine saldırırlar. Onlara elini verdiğinde kolunu kaptırmaman işten değildir. O zaman da her yerde kan ve gözyaşı görürsün. Bir purun felaketi olur bu. Bu insanlar benim himayemde. Kıllarına bile zarar getiremem.
Efendim ben sizi çok iyi anlıyorum. Ama benim Parom zavallım. Yeğenim, bir tanecik Parom. Benim bir tanecik Parom.
Her şey yoluna girecek.
Peki. Elimden ne gelirse yapmaya çalışacağım. Ama senin de bir puru terk etmen gerekiyor. Jaipur'a yerleşir, artık orada yaşarsın. Oradaki evime yerleşirsin. Ben sonra bir şekilde Paro'yu da kurtarıp oraya yollarım.
Gerçekten teşekkür ederim efendim. Siz çok iyi bir insansınız.
Kalk.
O böyle bir söz vermişse mutlaka yardım edecektir. Çok yakında Paro sağ salim dönecek ve senin yanında olacak.
दिल की धड़कन सुनी।